Aracınızı buraya park ettiğiniz zaman şuradan aşağıya bir patika yol iniyor. En kolay ulaşım buraya oradan yapılıyor. Şimdi ben o yoldan sizlerle birlikte ilerleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi kayalık bir patika var. Bu patikadan aşağı inip şuraya bağlanacağız. Ve buradan devam ettiğimiz zaman burası bizi direkt koyumuza ulaştırıyor olacak. Taşlı zorlu kısım şu an an itibariyle bitti. Buradan sonrası biraz daha düzgün bir yol, ardından tekrar taşlar başlıyor ama şöyle bir manzarayı sizlere göstereyim. Şuraya bakın. <laughs> Harika gözükmüyor mu? İstanbul'da bu kadar güzel bir yer bulabileceğimi açıkçası düşünmezdim. Biz buraya ailecek geldik İstanbul'a. Bir ailevi işlerimiz vardı. Bu yüzden çok fazla gezmeye fırsat bulamadım ama ben buraya bir daha geleceğim. Önümüzdeki ilkbahar gibi tekrar geleceğim ve İstanbul turu yapmayı düşünüyorum. Tıpkı Akyaka turumu yaptığım gibi altı, yedi, sekiz, on tane video çıkartacağım. sekiz on tane farklı yer keşfedip sizlere hepsinden bahsedeceğim. Merak etmeyin.